Değerli Show Magazin ailesinin izleyicileri, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan videosuyla yine sizlerleyiz. Sevilen oyunculardan gelen muhteşem görseller ve görüntüler sizler için. İster oyunculuğuyla, isterse de şarkıcılığıyla zirveye koşan Halil İbrahim Ceyhan'ın yaptığı tüm paylaşımları büyük bir sevgiyle karşılanıyor. Oyunculuğuyla da gönülleri fetheden Sıla Türkoğlu'ndan gelen muhteşem görüntüler. Ayrı ayrılıkta başarı kazanan sevilen oyuncular Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan oynadıkları Emanet dizisiyle de zirveye koşmayı, zirvelere çıkmayı başardılar. Birçok takipçileri sevilen oyuncuların ayrılıklarına sevinse de Halil Sıla severler ise bu habere çok üzüldü. Emanet dizisinin üçüncü sezonunda da sevilen oyuncuların beraber olmasını istiyorlardı. Halil sever, İbrahim Ceyhan severler ve Sıla Türkoğlu ayrı ayrılıkta severler. Sevilen oyuncuların diziden ayrılık haberlerine sevinmişlerdi. Değerli izleyicilerimiz, videomuzu beğenirseniz beğen butonuna basmayı ve bizlere destek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdilik bizden bu kadar diyoruz. Hoşça kalın.